Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine şahane mi şahane güzel bir modelle geldim arkadaşlar. E, modelimiz e, tığ yelek modeli. Tığla yapılan ama gerçekten çok güzel bir model. Ee, İnşallah beğenirsiniz. İpim bu şekilde arkadaşlar. Alize ipi. Ee, ama tabii kağıdının numarasını sorarsanız şu an kaybettim arkadaşlar. Şimdi ben yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi bakın ilmeğimi attım. Zincirlerimi alıyorum. Bir miktar zincir alacağım. Ben model anlatacağım için arkadaşlar bir miktar zincir benim için yeterli olacak. Sizler yelek yapacaksanız yelek için e, zincirlerinizi fazla alın. Fazla gelen zincirlerimizi keseriz arkadaşlar. Hiç sorun olmaz. O yüzden zincir az eksik gelmesin ama fazla gelirse sorun olmaz. Benim için bu kadar yeterli. Ee, şimdi modelimi başlıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Bakın bir, iki, üçüncü trabzanıma, pardon üçüncü zincirime bir trabzan yaptım. Hemen sıradaki zincirime geliyorum, bir trabzan. Bu sıramızı trabzanla dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. Böyle bakın. Bakın arkadaşlar, bu sıramı gittim. bir, iki zincir alıyorum. Geriye döndüm. Buraya to-, e, trabzan yapacağım arkadaşlar kenar için. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yeterli. Bakın. bir, iki zincir alıyorum arkadaşlar. Bakın. bir bırakıyorum. İkinci trabzanıma bir trabzan. bir, iki zincir, bir, ikinci trabzana trabzan yapıyorum. bir, iki zincir alıyorum. bir, iki, ikinci trabzanıma bakın bu şekilde trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, bir, iki.
Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. İki zincirle bir, iki zincir, bir, iki, ikinci trabzanıma trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Buraya da beş tane toplamda trabzan yaptım. bir, iki zincir alıyorum. Geriye döndüm. Tekrar beş tane trabzanımın tepesine beş trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar beş tane trabzanımı yaptım. Modelimin burası ön yüzü olacak. bir, iki zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın bir tane bırakıyorum. İkinci arama şuraya bir trabzan. Tekrar tığıma doladım. Bakın bir, iki trabzan, bir, iki, üç zincir aldım. Bu araya batıyorum. Kapatıyorum. Bakın bir doladım. Bir trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç zincir alıyorum. Tepesine buraya sabitliyorum. Bu şekilde tetik yapıyorum şu şekilde arkadaşlar. Bir doladım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum. Araya kapatıyorum. Bir doladım. bir, iki. Bitişe de yine bir tane ikili trabzan yaptım. Toplamda arkadaşlar üç tane böyle tetikli yaptım. iki tane de normal trabzan yaptım. Toplamda beş tane. Tığıma doladım. Bakın bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü araya aynı işlemi yapıyorum. Bir doladım. bir, iki, bir, iki, üç zincir aldım. Buraya sabitliyorum. Tığıma doladım. bir, iki zincir, pardon iki trabzan, bir, iki, üç zincir. Tekrar arkadaşlar tığıma doladım. Buraya bakın bir, iki, üç zincir alıyorum. Ara kısmından kapatıyorum. Bakın üç tane tetikli trabzan yapıyorum. Bir doladım. bir, iki tane. Bakın toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım oldu. Bir doladım. bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü araya bir tığıma doladım.
iki trabzan yaptım. Bakın trabzanımın tepesine bu şekilde üç zincirli yapıyorum. Bakın bir, iki trabzan, yani ikili bir trabzan yaptım. üç tane zincir aldım. Bu aradan bakın şu ara kısımdan batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar toplamda beş tane trabzan yapıyorum buraya. Kenardakileri sadece ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Bir doladım, bir, iki, üçüncü trabzanıma tekrar bakın trabzanımı yaptım. Bir doladım, bir, ikili bir trabzan, bir, iki, üç zincir alıyorum. Sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir kapattım. Bu şekilde toplamda beş tane trabzan yapıyorum. üç tanesine e, şu şekilde pırpır yapıyorum. Tetik, pırpır, her neyse arkadaşlar. iki tane başlarda olanları da sadece trabzan yapıyorum. Bakın şununla bunu. Buraya bir, iki zincir aldım. Burada bir tane kalması gerekiyordu arkadaşlar. Bir tane fazla oldu. O yüzden burayı iki yapacağım. Bu karşıdaki trabzanıma buraya geliyorum. Toplamda buraya her trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. Bakın iki zincir aldım. Geriye dönüyorum. Tekrar trabzanlarımın tepesine olduğu gibi trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde bir, iki zincir aldım. Bu, pardon, buraya üç zincir alıyorum arkadaşlar. Şu alttaki kısmı bakın buraya iki zincir aldım. Buraya bir üst sıradakine üç zincir alıyorum. Bakın en ortadaki buradaki trabzanımın tepesine bir trabzan, bir, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir tığıma doladım. Hemen buraya bir trabzan, bir, iki zincir alıyorum. Aynı yere bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir aldım. bir, bakın bir, iki zincir, aynı yere bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir.
Bakın bu şekilde bir iki zincir alıyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. bir iki üç zincir alıyorum kenar için. Buraya trabzanlarımı yapıyorum. Her trabzanın tepesine birer tane trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde şöyle bir iki zincir alıyorum, geriye döndüm. bir iki, yani buraya bu kenarlarda kaç tane trabzanımız varsa onların üzerine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar için arkadaşlar. Bakın buraya şimdi iki tane zincir alıyorum. Bakın buraya üç zincir almıştım. Şimdi iki zincir, bir, iki zincir aldım, bir doladım. Bakın buradaki yuvaya geliyorum. Bir trabzan, tığıma doladım. Bir, ikili trabzan yaptım. üç tane zincir aldım. Şu ara kısmından kapattım. Bakın. Bir zin, trab, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı şekilde toplamda buraya beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Kenarlara sadece ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir. Burada zincir almıyoruz. Bakın buradan tığımı doladım. Hemen yandaki halkamın içerisine geliyorum. Bu şekilde devam ediyor. Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben daha önce bir çalışma yaptım. Bakın modelimiz gerçekten çok güzel. Yazlık yelekler için bebek yelekleri de yapabiliriz. Bebek örgülerini de kullanabiliriz. Çünkü çok tatlı oldu modelimiz. Büyük yetişkin anne yeleği, çeyizlik yeleklerde hele de krem iple çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu iple de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Her beğeni benim için çok değerli. Ee, bu şekilde. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.